Merak ettim. Motorcu kavgaları izleriz. Dünyanın en pis klavyesini temizledim. Bu ne ya?
Iy, ne mide bulandırıcıdır.
Ben bakarım buna.
Selamlar. Umarım keyifleriniz yerindedir. Çünkü birazdan keyifleriniz kaçacak. Baştan uyarıyorum. Eğer oruçluysanız rahat rahat bu videoyu izleyebilirsiniz. Ama yemek yerken vakit geçsin diye bu videoyu açtıysanız şimdi kapatabilirsiniz.
Oğlum ne çıkabilir içinden ya?
Çünkü birazdan dünya üzerindeki belki de en
Susam, ekmek parçaları, kül, birkaç kıl, maksimum budur yani. iki x yapacağım.
Yok abi böyle kurumuş yağ falan da çıkar bundan. Bit pazarından almış bak bu hani en kirlisi diyor.
pis klavyeyi temizleyeceğiz. Birazdan göstereceğim zaten.
Oha! <laughs> Bu klavye dışarıda kalmış arkadaşlar.
Ben bu klavyeyi bit pazarından aldım. İzmir'deki bit pazarından. Yanında bir de mouse'u da var. Yani bir klavye nasıl bu kadar kirletilebilir hiç bilmiyorum.
Klavyenin asıl rengi beyazmış.
Şunu çek şunu. yirmi liraya alıyorum şu an şu mouse'la şeyi. Sıfırdan temizleyeceğim. Tamam. Mouse'la birlikte bu klavyeyi tam yirmi T L'ye satın aldım. elli lira dediler en başta, dedim öyle böyle çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum falan dedim.
Oha!
Bir şekilde kıvırdım, yirmi liraya hallettim. Normalde bu klavyeyle mouse'un fiyatının toplamı internette üç yüz T L.
Uganda'yı izleyeceğim.
Bu arada ikisi de çalışıyor.
Ha.
Deneyimledim. Değişik bir içerik olsun diye böyle bir şeye giriştim ama abi. Bu arada ufaktan rahatlayalım, şu arka planı da mavi yapalım. Biraz daha böyle içimiz ferahlasın.
Oha!
Normal bir temiz
Oğlum ne güzel oldu lan arkası bir anda. Bu kadar soft nasıl değişebilir? Green screen gibi amına.
mavi yapalım. Biraz daha böyle içimiz ferahlasın. Normal bir temizleme olmayacak bu arada.
Ben de onu diyecektim, onun gibi oldu.
Şimdi
Ha?
Ben de green screen mi acaba diyecektim tam.
Yok oğlum. Ben efekt sanıyordum bunu. Yeşil perde var, videoda atıyor sandım.
gösterince anlayacaksınız. Abi klavye bu. Hadron diye bir marka. Şöyle de göstereyim. Yani nasıl abi ya? Ya nasıl bu kadar kirletilir bir klavye ya? Abi düşündükçe neler yapıldığını böyle içim kayıyor böyle.
<laughs> Ha.
Anlatamadım. Ya şu an dokunurken böyle rahatsızlık hissediyorum. İçimden böyle bir şeyler geçiyor. Bu da efsanevi mouse'u. Bu da leş gibi. Ben bir ellerimi yıkayıp geliyorum. Ardından temizliğe başlayacağız. Öyle normal bir temizlik de değil bu arada. Ya gözüm kaşınıyor, gözüme dokunamıyorum. Böyle bildiğiniz sıfır hale getirmeye çalışacağım. Şöyle biraz daha detaylı göstermek istiyorum. Helal edin ama yani bu ne ya? Bazı tuşlar gözükmüyor bile.
Bu ne oğlum?
Şöyle biraz detaya giriyorum. Kablosuna kadar yani. Bir şeyler dökülüyor bu arada. <laughs> Şöyle biraz daha gözünüze sokayım. Tamam. Şimdi yavaştan temizliğe başlayalım. Saatimizi de çıkartalım.
Bence de dışarıda kalmış bu yani. Bu normal kullanımda olmaz bu.
Pudralıymış lan bir de. O yasiye asiye, bütün koydum kesiye.
Ne güzel çıktı ses.
Maskemizi de takalım. İlk önce bir şunu yapmak istiyorum. Bayağı pislik dolu
yedi yüz K'lık stüdyo diye video attı. Bu en yeni videosu. Nasıl? yedi yüz bin liralık stüdyo yaptı ve bu <clears throat> az önce şaşırdığım şu stüdyonun bir parçası mı? Oo, oradan o fikir çalınabilir ha. Yani fikir dediğim yani hani işte cihaz miyaz bir şeyler öğrenebiliriz.
içi. Şöyle bir fırçayla geçeceğim şuradan. Şöyle kıllar, pislikler gelmeye başladı. Şunu söyleyeyim, belli olmuyor ama her şu fırçayı sürttüğümde toz kalkıyor havaya. Biz şunu en iyisi tuşları sökerek. <coughs> İğrenç. Öf, bu ne be? Ananın bir şey söyleyeyim mi? Sandığımdan çok daha kötü.
Ay.
Benden günah gitti.
Abi yaşam vardır burada, ben söyleyeyim size.
Yaklaştırma be.
Yani böcek möcek çıkar bunun içinden. Elimde bir sürü temizleyecek ürün var. İşi biraz daha pisleştireceğim.
Tırnak mırnak çıkacak.
Ya lanet olsun ya. Aklım almıyor. Ben başta uyarmıştım.
Oy, kıllara bak.
Vallahi kimse laf etmesin.
Benim midem kalktı.
Öf. Baba en iyisi bunlar böyle kalsın, tüm tuşları sökelim. Bu arada tuşları da şöyle bir kapta birleştireceğim. Marka var ya, bu klavyeyi görse şirketi kapatır herhalde. Bu ne arkadaş ya? Şu an yüzümü maskeden göremiyorsunuz ama gerçekten çok midem bulandı. Evet, tüm tuşlarımız bunun içinde. Şimdi özel bir karışım yapacağım. Biraz antiseptik, <laughs> biraz sarı güç.
Oha.
Biraz dedim ama yarım saattir sıkıyorum herhalde. Biraz da cif leke uzmanı. Ve biraz da sıvı sabun.
Anca kurtarır.
Oh. Bu arada şimdi aranızda laf edecekler olacak biliyorum. Böyle iğrenç bir şeyi nasıl yayınlarsın, midemiz bulandı falan filan diye.
Niye ya?
Bunun hastası olan o kadar fazla insan var ki. Kanalımda dünyanın en iğrenç sivilce sıkma videosu var ve bir milyonu geçti. Selam millet, Mert karşınızda. Zaten bir milyonu geçen iki tane videom var. Bir tanesi o ve hala izleniyor. Yani o yüzden her şeyin bir izleyicisi var. Anlayamasam da o yüzden çekiyorum. Şunun haline bak ya.
İzlenir.
Şöyle rengi bile değişti köpüklerin zaten. Şimdi altın vuruşa geçiyoruz. Ve sıcak su. Her şeyin ilacı. Oh, dök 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 dök. Oh. Alttaki su simsiyah. Şu an içinde yavaş yavaş çözülüyor. Bu arada elimdekiler pudra. Bakalım yumuşayınca biraz
Bu arada harbi stüdyoda dikkat edin. Üst kamera, çapraz kamera, yan açı, üst açı mükemmel. Harbiden emek verilmiş.
da su soğuyunca tuşları ayrı ayrı temizlemeye başlayacağım. Şimdilik bunu kenara alalım. Tekrar pisliği getirdik. Abi katman oluşmuş ya. Bu artık pislik değil, kir değil. Bu ne ya? Elime diş fırçasını aldım.
Oo, krater.
Bu şu an inanılmaz toz kaldırıyor. Ben en iyisi bunu bir elektrik süpürgesiyle temizleyeyim. Ucunu takalım. Bakalım nasıl bir etkisi olacak.
Oo, bir rahatlama geldi lan.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç beklemiyordum bu kadar iyi temizlemesini. Bildiğiniz o tüm tozu, toprağı, pisliği aldı. Tabii ki o fırça ovalamasa çekemezdi. Yere gelmişken klavyeyle mouse'un linki de aşağıda açıklama kısmında. Bu süpürgeyi de bırakıyorum. Daha öncesinde Instagram'da tanıtmıştım. O günden beri de ofiste kullanıyoruz ve fiyatına göre çok başarılı. Sen yine yaptın şu reklamı ha.
Bu bir proje miydi lan?
Lan tuzağa mı düştük lan?
Lan Hadron mu pisletip yolladı bunu?
Yani kabasını aldı diyebilirim. Şimdi böyle ufak tefek detaylar kaldı. Oraları da fırçalamaya başlayalım. Bunu biraz ıslatmamız lazım. Kuru kuru zor çıkıyor.
Harbiden lan, klavye yayları nerede? Klavye, şey, space tuşunun. Bir dakika. Önceden sökmüştür oğlum onları. Sökmüş sökmüş.
Şu araları güzelce temizlemem lazım benim. Eee! Oğlum yeşilmiş burası lan. Allah kahretsin ya. Baba bu ne? Şimdi biraz da yakın çekim alacağım ki aranızda kusmayanlar varsa hala onlar da salsın kendini.
Ya sen kusmayız, biz neler izledik. Bizim o kı- kıyma sen e, Mert kardeşim şu zamanla timelapse yapıp da eritilen aman bozul...
Diğeri
Türkçe, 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 Türkçe konuş. otuz dört yıldır konuştuğun dil. Türkçe. Bre, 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 cümle, cümle. Su alıp geliyorum.
Harf inkılabı geldikten harf inkılabı yapıldıktan sonra Türk halkı.
Az önce ne yaşadık biz amına koyayım? İlk Türkçe'ye geçiş.
Sabah uyandıklarında lan ne oluyor?
Oğlum bunların hepsi nazar nazar. Ben bir iki defa cümle kuramadım diye onun editlerini çevirdiler çevirdiler. Yok bilmem dokuz yaşındaki çocuk. Yok bilmem on dört yaşındaki çocuğun İngilizcesi. Yok Barış Özcan'ın oğlunun İngilizcesi. Bizim arada bir olunca bunları yapıştırdılar yapıştırdılar. Yapıştı bana ya. Ayarım bozuldu. Rije. Konuş. Türkçe konuş.
Lan.
Konuş. Evet. Başka? Başka ne oldu?
Abi bir şey soracağım.
Efendim.
Göbeğin nerede?
Ne göbeği?
İşte abi ne göbeği.
Önde bir şey vardı normalde.
Oğlum ne göbeği lan? Ben hiç göbekli olmadım ki.
Lanet olsun.
Aa demem lanet olsun, lanet olsun. Göbek ne ya? Oğlum siz göbekli falan mı geziyorsunuz hayatınızda? Sağlıklı yaşayın oğlum biraz.
Motivasyon konuşması abi, motivasyon konuşması ya.
Ey ey. Bana sapladılar abi.
Yok oğlum öyle bir şey, ne göbeği ya? Ben ne zaman göbeklendim? Kilodan nefret ediyorum oğlum ben. Kaç kilosun? Vallahi arkadaşlar şöyle söyleyeyim. İddiaya yaklaşmadım da. Ee, zor tabii, kolay değil. Çünkü çok geç başladım. Ben de biliyordum böyle olacağını. Ee, şu an az kaldı ama yani kaç günüm kaldı lan benim?
Bir ay abi. Tam bir ay var.
Bir ay yok. otuz bir, yedi ayın yedisi oğlum. yedisi bir gün bile çok önemli. Ayın altısında konuştuk. yedisi, yedisi sabaha tartılacağız işte.
Bir ay bir gün.
Çok az kalmış ya.
Son bir ay. Yok e- ek tak...
Biz Temmuz dememiş miydik ya?
E, Temmuz dedik değil mi lan?
Temmuz'du sanki ya chat.
Yok yok onun artık... Hatta dün ekiple şunu konuştuk. Muhabbet dönüyordu. Ben kilomu falan söyledim. Ondan sonra dedim ki sinirlendim o an çektiğim çileden dolayı. Dedim ki bakın arkadaşlar tartı günü atıyorum doksan beş nokta yedi çıkarım. Onu Holmes laf falan ederse dedim dalarım ben orada dedim yani. Sonra bizim de ekip dedi ki bana yo işte öyle bir şey yok abi. <laughs> Hani beni toksitlemek için değil. Yani adam doksan beş dedi. Onun üstüne e, çıkarsan ve o hedefe inemezsen her türlü lafı söyleyebilir ve kabul etmez. O düşünüm doğru. Şimdi doksan beş iddia. doksan beş yedi değil. Ama ve lakin yok yok linç falan değil arkadaş, ne alakası var lan? Niye linçleyelim çocuğu, adam doksan beşe anlaşmışız. Ben öyle kilo verdim, günlük sekiz yüz kalori. Oğlum size niye üç bin doksan alıyor lan? Yani şöyle söyleyeyim. Donma evreleri bende biraz artmış. Eskiden bu kadar uzun süre donmazdı kilom. Yani belir iyi sabrettim.
İyi sabrettin ama.
Yalan yok. Hiç de bozmadım. Ee, istikrarlı bir şekilde devam ediyorum. Evde çikolata da var. Bilmem de her şey var. Ağzıma sürmüyorum. İki öğün yiyorum. Hareket ediyorum. Yani saatten her gün bir fil zaten bir bin kalori günlük yakıyorum ben hareketten dolayı. Biraz yayınları ufak ufak böyle salmamın ve enerji düşüklüğümün böyle sebebi bu biraz. Çünkü günde dört beş bin minimum kalori alan bir adamın bir anda bin altı yüzler bin beş yüzlerde alıp bir de hareket etmesi e, bir tık adamı değiştiriyor. Yani şey yapıyor böyle. Beden alışamıyor, anladın mı? Ne yaptığını bilmiyor şu an. Bir de çoktan bozmuş olmam gerekiyordu bedenen programımda. Hiçbir zaman yirminci günü geçmezdim. Şimdi bir buçuk aydır iki aydır böyle dikkat edince vücut da şaşırdı yani hani böyle. bin beş yüz çok az abi. Başka türlü veremem. bin beş yüz çok az. Benim normalde... Aa, değil lan. iki bin iki yüz kalori alsam ben iki bin üç yüz ancak kilomu koruyorum arkadaşlar. Kalori açığı çok yaratmıyorum. Spor yapmıyorum ben. Spor yapsam iş değişir. O zaman yerdim. Ama kalori açığım sadece evdeki hareketlerden sekiz yüz ila bin kalori arasında olduğu için bin altı yüz bin yedi yüz alıyorum ben iki öğünde. Kastan verirsin abi. Ya siktir et, neden veriyorsak verelim. Amına koyayım bitsin şu çile artık ya. Boy kaç? bir seksen dokuz.
Yaparız canım.
Valla bilmiyorum. Çok az kaldı. Tam bir ay var. Bir ayda da vermem gereken kiloyu biliyorum şu an. Ee, kilit dönemindeyim. Fixlendi abi yani hani altı gündür yedi gündür aynı kilo çıkıyorum. Bir şoklama yapıp cheat day mi yapsam acaba diye düşünmüyor değilim bu aralar. Böyle iki üç tane hamburger yiyip.
Dur abi dur.
Oğlum ketojenikte hatırlıyorum ben bir gün bir kilo çiğ köfte yedim o kadar yoğun diyette. Ertesi gün patar patır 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 kilo vermeye başladım.
Al işte ya. Bana attıkları fotoğrafa bak abi ya.
Ne atmışlar ya?
Abi diyorlar bana. Sen misin?
Oğlum bu ne lan? Bu eski bir görün... Az siktir. Oğlum çok fark ediyormuş ya.
Yok abi bu kadar da değildi. Burada bir olay var bir dakika.
Bence bir olay falan yok. Gerçekten duba gibiymiş yüzüm lan.
Bir şey diyeceğim abi yok bu kadar olmadı. Bu burada bir şey var. Ya açıdan
Tamam gidelim o zaman. Gidin o zamana. Bir bakın bakayım. Açıdan da olabiliyor da. Ben birkaç tane
Bir de
Senin en
ya...
kasmışsın sanki yüzünü.
en en şey hali Orkun'un videosundakiydi o acı yediğinde.
Orkun'un videosunda da değildi. En şişman halim benim bir önceki evdeki yayınlarımdaki halimdi. Eightborn dönemi, o video yaptığım dönemler var ya, ben işte oralarda yüz yirmi beş kiloydum, yüz yirmi üç kiloydum. Depresyona girdim ya, atkı matkı, aman kapşonlu falan takıyordum, battaniye sarıyordum.
Lan gözaltın yok senin şu bu arada ya.
Ya işte anlayın diye gösteriyorum. Yani insanın bilmiyorum her şey değişiyor ya, ifadesi değişiyor. Tipi değişiyor. Aynı şey gerçi ama. Baksana oğlum bu surata. FIFA oynadığın zaman bu. Ve gençleşiyorsunuz doğru. Yani gençleşiyorsun. Ama böyle gitmez. Yani enerjim yok. Harbi aldığım besinler vücuduma yetmiyor benim. Şey oluyorum böyle.
Aha da buldum abi.
Aa yolla bakayım merak ettim.
Tam dakikalı. Hatta sen bu videoyu izliyorsun.
Anlarız şimdi dur. Nasıl ben burada... Bu seninle ketojenik yaptığımız zaman değil mi ya?
Yok galiba, değil mi? Başları olabilir belki.
Kamera kem. Yok orayla bir işiniz yok zaten.
Bizim şu an Discord'dan gördüğümüzle senin yayında gördüğümüz farklı.
Yok yok burada da diyetteyim ben. Çok belli. Yüzüm yine şişman bakın. Al üç dönemin elraenni. Biri saldığı dönem. Biri yeter artık deyip maksimum yüz on yedi kilolara falan inmiş biri. Şu anki halimde arada bir iki üç beden, iki beden daha var.
Ha sen sağdakini diyorsun.
Hmm.
Orada evet, o keto dönemi.
Bu ketojenik diyet yaptığımız zaman şuradaki. Bu ne bilmiyorum herhalde ketojenik öncesi. Bu da uzun süredir iki senedir hiç inemediğim kilolar. Yani Tuğkan kendine ne yapmışsın dediğim video yüz on bir kiloydum. Tam zayıfsın video geç. Ya yarrak yarrak konuşma amına koyayım. Zayıflığımı ikna et. Amına koyayım. Al.
Bak o bir an üç saniyelik bir açıklaması gerektiğini düşündü. Bak onu kurtarmamız gerek.
Yok artık açıklama enerjim yok ya.
Evet abi direkt atlayacaksın ya. Yolla gitsin.
Yavşak en az senin on tane abi ayı gibi olmuşsun yorumunu çıkartırım şimdi. Yarrak taşak geçerken iyi amına koyayım, zayıflayınca tamam anladık. Sinir oluyorum böyle tiplere. Nasıl yani?
Adam o kadar kıçını yırtsın uğraşsın.
Aynı hareketi yapsana.
Tamam neyse hadi. Konusunu ben açmıyorum oğlum. Chat'te birileri soruyor sürekli. Ayağa kalkıyorum, Ahmet dedi işte. Ben meraklı mıyım kilo verdiğimi havasını yapacağım. Ama biraz da övüneyim lan o kadar da. Ay ya.
Bu arada bunun da övünmesi yapılır abi.
Ama abi iki senedir izleyici benimle taşşak yapıyor. Poğaça abim, şişman abim, senin meme altlarını yalarım. Yok işte senin e, yanak arkanda köfte pişiririm. Abi şişmanlığından ötürü hiç çekiniyor musun? İki senedir benimle uğraşıyorlar.
Yerinden çok daha iyi çıkmıştı bu arada. Keşke onu yakın çekseydim.
İzledikçe rahatlıyorum şu an bu arada.
Bir ara verelim. Hemen bir tuşlara bakalım. Suyunu değiştireceğim. Aynı yaptığım işlemi tekrar yapacağım.
Suyunu değiştireceğim.
Of.
<laughs>
Şu an parlıyor ama şu, şu içinde yüzenleri görebiliyorsunuzdur. Ee, <laughs> bu ne be? Bir şey söyleyeyim mi? Hiç fena temizlenmemiş ha. Ben bir lavaboya gidip bunlara bir su tutacağım. Ardından tekrar yine aynı işlemi yapacağım.
Kurtarmaz bu arada onu.
Hemen geliyorum. Şöyle göstereyim.
Yine hafif bir fırçalama.
Yani eski halinden eser yok ama tabii ki kuruyunca belli olur. Ama ben yine de garantiye almak için biraz daha. Aa. Ya şu klavyeyi bir söksek mi ya? Bence sökelim. Bu arada bu ürünü de aşağıda açıklama kısmında link
<laughs> Allah ne güzel iş. Karınca çiftliğinde
Vay vay vay.
ekliyorum. Şu an yüz yirmi liraya satılıyor.
ya.
Bence bedava. Ama reklam yaptım ha. Bu arada reklam diyorum ama sponsor falan değil. Aşağı bıraktığımız linklerden komisyon kazandığımız için öyle söylüyorum. Eğer bir satın alım yaparsanız bana da ufak tefek bir meblağ geliyor.
He.
Babacım siz kaç tane vida koydunuz buna be? Hadi bakalım. Oo, oo, bir şey gördüm aradan. Aman tanrım. Anlamadığım bir şekilde bir şey tutuyor bunu ama. Bir şey değil mi? Gerçekten bok vardı, açtım yani. Temizleyecektim. Bir türlü ayıramadım. Büyük ihtimal şu Numlock'un Caps Lock'un olduğu ledleri direkt buraya sabitlemişler sanırım. Şurası da çıkmıyor. Ayıramıyorum. Şu aralık dar olduğu için de buraya ulaşamıyorum. Anlayamadım. Ama halledeceğiz. Şöyle tekrar sıcak suyumuzu dökelim. Şu membran silikonları da toplayalım. Bu arada bu klavye çok kötü şartlarda kalmış yani hava bakımından da. Plastikler çürümüş biraz. Daha şöyle düşmeyenler var. Onları düşürelim. Başlığı dünyanın en pis klavyesi diye atacağım ama bence yanılmıyorum. Bu nedir ya? İlk defa herhalde clickbait yapmadan abartı bir başlık atacağım. Bu arada benim yaptığım clickbaitler de pozitif clickbaitler oluyor. Öyle apayrı bir şey
Yani psikolojisi de bize. Bence olur.
görmüyorsunuz. Bir tık mübalağa olabiliyor sadece. Ya o kadar da olsun, herkes yapıyor. Şunlar çıkmadı. İçeriden dışarı doğru çıkaracağım. İşlem tamam. Tüm silikonları çıkarttık. Şöyle biraz sıcak su da dökelim. Oh. Buna suyu çok sıcak dökmedim. Silikonlar zaten gidik, iyicene gitmesinler diye. Bunların renkleri pislikten turuncu olmuş. Silikonun rengini kolay kolay değiştiremeyiz bu arada. Büyük ihtimal aynı renk kalacak. Ama en azından temizlensin.
Abi diyetteyken ne yiyorsun, beslenme planı? Arkadaşlar çok kısa anlatıyorum. Bak çok kısa, baydırmayacağım sizi. Günde iki öğün besleniyorum. Gece yatmadan beş saat boyunca bir şey yemiyorum. Sabah öğünümde yani kalktığım andan itibaren hemen bir şey yemiyorum. iki üç saat bekliyorum. Yani totalde ne oluyor? yedi saat uyuyorsam üstüne de üç dört saat ekleniyor. Bir de yatmadan da dört saat bir şey yemiyor mu? Yemiyorum ya. Aslında bir nevi bir oruca bağlanıyor o.
Ee, kahvaltımda genelde iki üç tane yumurta çırpıyorum. Çok azıcık peynir koyuyorum. Salata domatesi çok koyuyorum. dört beş tane zeytin koyuyorum. Varsa hindi füme, sıfır ekmek. Bu şekilde kahvaltımı ediyorum. Kahveyle, çayla. Bu kadar. Ondan sonra aradan üç dört saat daha geçiyor. beş saat geçiyor. Yine yemiyorum. Yemememin sebebi yayın açıyor olmam oluyor genelde. Bu süre zarfında biraz idare ediyorsunuz zaten beni. Ee, yayından önce oturup protein her neyse. Tavuk olabilir, balık olabilir, ne bulursan. Sosis olabilir, yiyorum yani. Yanına da mutlaka tepeleme bir sebze yapıyorum. Karnabahar, brokoli, salata. Ee, üzerine zeytinyağı da serpiyorum. Tuzdan kaçıyorum. Sirke koyuyorum. Bir de sabahları bir bardak sirkeli suyla, gece yatarken de e, bu acılı bir yoğurt tarifi var ya, ondan gömüyorum. Başka sağlıksız hiçbir şey kullanmıyorum. Su çok içtiğim söylenemez ama bol bol e, işte acıkırsam çorbayla bastırıyorum. O kadar. Başka bir şey yok. E, bir detay daha vermem gerekirse bu kürler var ya, anlatıyorlar işte zayıflama kürleri. Yok efendime söyleyeyim yeşil çayı kaynatıp içine ginseng atıyorsun, bilmem ne atıyorsun. Onlardan arada bir deniyorum. Kola yok. Ekmek ve hamur işi asla yok. Tuz yok. Ondan sonra şeker yok. Bu kadar. İki öğün. Şu saydıklarım para diyorsun ya. Yani sana her gün oturup iki, bir buçuk kilo somon yiyorum demedim oğlum. Alkol falan zaten içmiyorum ben. Sigara ne alaka sigarayla? Allah'tan kısa dedin abi. İyi temizle. Abi bozuldu klavye şu an. Ha yok, bu üst kapağı.
Şöyle kenar köşelerden de geçiyorum. Gelmediği değmediği yeri var mı diye. Ee, biraz daha midenizi bulandırayım mı? Ee, bence bayağı bir ilerleme kaydettik. Siz kaç dakikadır izliyorsunuz bilmiyorum ama ben yaklaşık iki saattir, iki buçuk saattir uğraşıyorum.
Dur abi, kendi klavyeme bakacağım. Ben de bir tek kül oluyor yayınlarda.
Bir şey soracağım.
Aa yoruldum. Vallahi yoruldum. Ama devam.
Formikaryumlar da çok kirleniyor mu?
Büyük ihtimal şöyle yapacağım. Güzel bir
He?
Formikaryumlar çok kirleniyor mu böyle?
Of, hem de nasıl. Şu an mesela komp Komponutus'ların Outworld'u leş gibi.
Yok mu?
Bir aydır bakım yapamıyorum. Yani bir şey de olmuyor. Sadece parça ölü hayvanları alıyorum. Ama dipleri mitleri bayağı torku oldu böyle yani. Tortu. Torku ne?
Böyle karınca çiftliğime böyle bir temizleme videosu yok mu bunun gibi?
Yaparım şeyden ama bu kadar uzun sürmez o rahat, rahatlatma kısmı. Ya nasıl diyeyim? Şeyi çok yapmak istiyorum sararsa size. Bu benim bahçede çocuk evi var ya. Orası pert arkadaşlar. İçinde örümcekler, tozlar, dumanlar. Yani iğrenç ötesi. Oraya böyle baştan sona girsek mi diye düşünüyorum, bilmiyorum. Ama tamirli mamirli çünkü odun şeyleri, tahtaları falan parçaları hepsi kırılmış. Basamıyorsun. Ama dur, yarınki mevzuyla ilgili belki işte bakalım. Yaparız yani. Ekiple toplansak bir günde bitiririz orayı. Sadece doğru parçaları kestirip almamız lazım.
Onarım videosu. Ama onu da karınca çiftliğime atar mıyız? A- atarız, ne yapacak amına koyayım illa egzotik hayvan mı olacak?
Temizledikten sonra kurumaya bırakacağım bunu. Yarın sabah devam edeceğim. Ee, eh, eh, eh.
Vallahi artık kilo verdim, hiç utanmam yani. Yani eğilirim, kıçımı çatalı veririm ya.
Şimdi mouse'tan devam edelim. Mouse'u bitirdikten sonra geri kalanını yarına bırakacağım.
İki de izleyici alalım yanımıza.
Çok yoruldum ve zaten kuruması da lazım. Bu arada eldiven pudralı çıkarttım böyle vebalı gibi, tövbe yarabbim ellere bak. Artık eldiven meldiven hak getire yani. Ellerim zaten böyle buruş buruş olduğu için de. Hiç ağzıma yüzüme götürmeden direkt şunu bitireceğim. Biraz böyle nemlendirelim bunu. Stickler var. Oldu. Ve çok küçücük bir cıvata daha tutuyormuş.
Mouse'u geçiyorum. Mouse kurtarır. Heh.
Deliğin üstüne de sticker yapıştırdıkları için gözümden kaçmış, sonradan fark ettim ve ayırdım. Daha güzel temizleyebildim. Bu arada kuruyan parçalarımıza da bakalım. Söylediğim gibi renkleri değişmedi ama tertemiz oldular. Tuşlarımız da burada. Açıkçası ben fırçalamak gerekir diye düşündüm ama tertemiz oldular. İki kere kendi kafamdan yarattığım solüsyona yatırdım ve hiç böyle iz kalmadı.
Oo, harbiden gerek kalmamış ha.
Şimdi yavaştan klavyemizi toplamaya geçelim. Silikonlardan başlayacağım. Oh, bunu yapmak bir ömür sürecek herhalde.
Ha, bu sıkıcı işte.
Umarım eksik yoktur bu arada. Çünkü küçücük bir parça düşse görmem de.
Yok lan, kolaymış.
Bakalım az kaldı. Tüh, Allah kahretsin ya. Bir tane eksik. O da buralarda bir yerdedir herhalde.
Ay çok sinir.
So much later that the old narrator got tired of waiting and they had to hire a new one.
Vallahi yok. Neyse yapacak bir şey yok. Burada normalde power break tuşu var.
Oğlum deliririm.
O boş kalsın, zaten hayatım boyunca dokunmadığım bir tuş. Evet, yerleştirdiğimize göre şimdi en önemli kısma geçiyoruz. Burayı iyi oturtmam lazım. Güzel sıkı temas etmesi lazım çünkü tüm devreler buradan geçiyor.
F bire nasıl, nasıl dokunmazsın abi?
Şimdi bir klavyeyi kapatıyorum. Deneme yapacağım. Evet, ufak tefek kaymalar var ama tersine çevirince hepsi yerine oturuyor. MacBook'uma bağlıyorum. Şu an için çalışıyor gibi. Ekran da biraz pismiş, helal edin. Evet, gayet sorunsuz gibi. Bazı tuşlarda kayma var sanırım. Algılamadığı oluyor. Tekrar açacağız.
<laughs>
Aha. Silikonlar daha tam kurumamış. Kurumadığı için de tamamen ıslatmış bu parçayı. Evet, sanırım şimdi oldu. Gayet güzel çalışıyor. Şimdi oh, ıslakmış, ıslakmış. Kuruduğunu sandım ben ya. Bayağı da su varmış ha.
Kurumaz ha oy.
Ben hemen şunları bir güneşte kurutup geliyorum. Evet, bir gün daha geçti ve
<laughs> Güneşli kurutup geliyorum, evet geldim arkadaşlar.
tuşlar anca kurudu. Bildiğiniz güneşe bıraktım. Hadi bakalım takmaya başlayalım. Ve evet, son kurşunları da atalım.
Oh be.
Şöyle bir kablosunu da silelim. Bak kablosundan çıkan kiri. Evet, sonunda temizliğimiz bitti. Ben de bittim. Yani şöyle göstereyim. Gerçekten çok temiz oldu ama bu klavye sadece ölüme terk edilmemiş. Bayağı da kullanılmış. Daha da yakından göstereyim. Böyle tuşları falan silinmiş.
Evet aşınmış.
Üstündeki kaplama atmış, parlamaya başlamış vesaire. Enter zaten gidikti. Basılıyor ama böyle dengede durmuyor. Kirliyken de böyleydi. Şöyle detaylarını da göstereyim. Buralar falan hep silinmiş. Kaplamaları gittiği için böyle pis gibi duruyor ama dediğim gibi parlıyor.
Ha, şimdi beş yüze satacaksın onu. Doğru söyledin.
Şimdi bir deneyelim.
Evet.
Sizlere son kez mouse'u da göstereyim. Mouse'un ahı gitmiş vahı kalmış. Her yeri böyle çizik içinde. Pislikten fark etmemiştim ama bayağı yıpranmış. Ama ikisi de cayır cayır çalışıyor. Hiçbir sıkıntıları yok. Eğer bu videoyu beğendiyseniz bir de bunun mekanik olanını bulmaya çalışacağım ama kesinlikle söz vermiyorum. Denk gelirsem bu kadar kirli bir mekanik klavyeye onun temizlemesini de yaparım.
Benim şeye benzemiyor mu? <laughs> Akvaryumu dolduruyor. Hadi bakayım.
O biraz daha kolay olur buna göre çünkü membran silikonlar falan bir de içinde çok fazla boşluk var. Bayağı temizlemesi zor bir klavye türü. Ama mekanikte tık tık switchleri sök çıt çıt çıt. Tabii hot swappable olması lazım. Böyle lehim falan sökersek işimiz var. Neyse zaten
Bu klavye benim için bitmedi arkadaşlar. O silikon parçadan dolayı. Abi şu an bile bu kadar kiloya gelmiş olmam büyük bir olay. Helal olsun. Ben senden örnek alıp başladım diyete ve spora. Bir tavsiyem varsa alırım. Ee, Türk İş bilmem ne sıfır sıfır on iki kızıyor bana. O yüzden tavsiye vermiyorum. Ona sor. <laughs> Yok lan anlattım bu kadar. Yemeyeceksin abi, şu boğazı kısacaksın ya. O, o kısmadın mı olmuyor. Abi ben kendi temizlediğim klavyenin içinde kurt çıktı. Ben şeyi görmüştüm. Belki Kordiler bizimkiler hatırlar, dur. Böcekli klavye miydi? Böcekli klavye.
Günaydın.
Bak bu değildir bu. Çıkmadı. Demek götümden atmışım arkadaşlar. Sanki böyle karıncaların yaşadığı mı, böceklerin yaşadığı mı bir klavye hatırlıyorum da.
uzun bir video oldu. Yanında iki tane videom çıkacak. Aşağıdan da abone olabilirsiniz. Şurada da vlog kanalımın ikonu olacak. O ikonu tıklayarak da
Evet, güzel videomuş. Böyle restorasyon videoları, temizleme videoları sarıyor ya. Sonucunu görmek istiyorsun. Sonu rak ile biten kelime söyler misiniz?